Şanlıurfa'da yol kesen şehir eşkıyalarının içinde hamile bir kadının da olduğu araçtakilere yaşattığı dehşette sıra. Aslında iki sürücü arasındaki yol verme tartışmasıyla başladı her şey. Alkollü grubun araçlarından inip yol kesmesi ve diğer araçtakileri tehdit etmesiyle devam etti. Korku içindekiler tehdit edildikleri anları cep telefonu kamerasıyla görüntüledi.
Trafikte dehşeti yaşadılar. Şehir eşkıyaları önlerini kesip hamile kadının da içinde olduğu otomobile saldırdı.
Üstümüze geliyorlar ya.
Şanlıurfa'da bu korku dolu anların nedeni trafikte iki sürücü arasında yaşanan yol verme tartışması. O tartışmanın ardından alkollü olduğu iddia edilen grup diğer sürücü ve ailesinin içinde olduğu otomobilin önünü kesti.
Bize saldırıyorlar ya.
Otomobildeki ailenin yaşadığı korku kameralara böyle yansıdı. Yolculardan biri de hamileydi.
Kapıları kapat. Kapıları kapat. Kapıları kapat. Kapıları kapat.
Öfkeli grup camları yumruklarken araçtakiler kapıları kilitleyip polise ihbarda bulundu. Kısa süre sonra polis olay yerindeydi. Şehir eşkıyaları gözaltına alındı.